Kış mevsimiyle birlikte Erzincan Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü sokakta bulunan yavru köpeklere sahip çıkarak hayvan barınağına getiriyor. Hayvan barınağında bulunan 2 yaşındaki Duman isimli köpek de sahipsiz yavru köpeklere süt anneliği yapıyor. Hayvan barınağındaki 150 köpek içerisinde yavru köpeklere tek annelik yapan Duman, yavru köpeklere kendi yavruları gibi sahip çıkıyor. Her köpeğe kendi yavrusuymuş gibi davranan Duman, minik köpekleri emziriyor ve onları soğuk kış günlerinde koruyarak anne şefkati gösteriyor. Veteriner İşleri Müdürü Veysel Aytekin, Duman köpeğin bütün yavrulara annelik etmesinin nadir rastlanılan bir durum olduğunu söyledi.
Barınağımızda kış ayları münasebetiyle sokak hayvanlarını toplayıp burada bakımlarını, beslenmelerini, sağlıklı yaşamlarını sağlamak için tüm bakımlarını yapmaktayız. Ayrıca barınağımızda bulunan, kendimize, barınağımıza ait olan bir anne köpeğimiz, 2 yaşındaki bir anne köpeğimiz birçok yavruya annelik ederek, süt anneliği ederek o yavruların büyümesini sağlamaktadır. Kendisi bugüne kadar yaklaşık olarak 40 tane yavruyu emzirmiştir. Hali hazırda şu anda da 10 tane yavruyu emzirmekte. Biz bakımını iyi üstlendiğimiz için hayvan da yavrulara güzel bakmakta. Kesinlikle yavrular arasında bir ayrım yapmamaktadır. Onun için barınağımız kış ayında şu an itibariyle yaklaşık 150 tane köpeğe ev sahipliği yapmakta. Bunların bakımlarını üstlenmekteyiz. Özellikle yavru köpekleri sokaklardan toplayıp getiriyoruz. Burada büyümelerini sağlıyoruz. Daha sonra kısırlaştırıp doğaya serbest bırakıyoruz.